Efendim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, buyuruyor, buyuruyor. Her haberi bizlere duyuruyor. İnşallah tesirlenelim. Ölçümüz, mizanımız Kur'an, sünnet olsun. Yapacağımız, terk edeceğimiz her işte terazimiz, mizanımız Allah'ın terazisi olsun. Ben bunu dersem, bunu yersem, buna bakarsam, bunu edersem Allah'ı kızdırır mıyım? Şunu memnun edeyim derken Rabbimin gazabını çeker miyim? Buna dikkat edelim lütfen. Bak bu sohbetin özeti Ayşe anamızın yazdığı mektuptaki cevap olsun. Hulasası olsun, beyninize yerleşsin. Kimin sevindireyim derken Allah'ı kızdırırsanız Allah sizi insanlara bırakır, insanlar da sizi ne yapar? Vallahi aç aslanlara, aç kurtlara bıraksan öyle parçalamaz. Bu insanlar adamı öyle paramparça eder ha. Öyle şerlidir bu insanlara. Düşmeye gör parçanı ayrı koyarlar. Bak Allah seni millete bırakır ha. Millete bırakırsa yandın sen. Allah bizi bize de bırakmasın. Bizi millete de bırakmasın. Rabbim bizi kendinden gayrine bırakmasın. Ha onu istiyorsan o zaman ne yapacaksın? Kim kızarsa kızsın, Allah'ım yeter ki razı olsun diyeceksin. O zaman Allah sana kafidir. Kimsenin belası seni bulmaz. Kimsenin sıkıntısı sana ulaşmaz. Çünkü senin Rabbin var. Kalpler de onun elinde, diller de onun elinde, beyinler de onun elinde. Sen Allah'ın rızasına çalış, zarar görmeyeceksin inşallah. Ama bunlar için de ne lazım? İlim lazım. Allah'ın razı olup olmadığı şeyleri bilmek lazım. Ona göre yaşamak lazım. Kendi kafana göre yorum yapıp bu iyidir, bu kötüdür şeklinde marufu, münkeri, doğruyu, eğriyi, hakkı, batılı da kendi kıstaslarına, yanlış ölçülerine göre de yorumlamaman lazım. Çünkü sende o mizan, o terazi, o kantar var mı meselesi var. Orada da ihtilafa düştüğün, şüphelendiğin konuda ehli sünnet alimlere ve bilenlere danışman lazım. Bu durumda eğrisi nedir, doğrusu nedir, nasıl davranmam gerekiyor, Rabbimin rızası nerededir, aman onu kızdıracak bir iş yapmayayım ben bu konuda diye sorman lazım. Ama sen iş bitiyor, ondan sonra geliyorsun, hoca efendi ben böyle dedim de ne demeliydim? Dedikten sonra iş bitmiş, fiş gitmiş, ondan sonra geliyor. Bir cezalık işi yapıyor, İhramda gidiyor, saçını kesiyor. İhramda gidiyor, karısından cima diyor mesela. Ondan sonra geliyor, hoca efendi ne var? Ben böyle böyle yaptım, ne lazım? <laughs> Ulan yapmadan sorsana be! Yapmadan sor da bir çözüm üretelim ya. Şimdi yaptın, hadi bakalım şu ceza, bu ceza. Haçta böyle iş çok oluyor. Hadi haçta bunun kurtarışı var. Bir kurban, iki kurban, kan akıtırsın, şudur budur. Ama öyle işler oluyor. Öyle şahitlikler, öyle yalancılıklar, öyle hıyanetlikler, öyle sakatlıklar oluyor hayatımızda. Çok ağır faturaları var, ahirette büyük veballeri var. Onun için yapacağımız işlerde mutlaka ehline danışalım inşallah. Hak, herkesin bildiği gerçekler ortadadır. Şüpheli konularda mutlaka soralım inşallah. Ta ki Rabbimizi kızdıracak bir iş yapmadan rızası üzere yaşayalım, rızası üzere ölelim inşallah.
Evet. Şimdi size tavsiyelerimizi yapıyoruz. Kısaca ondan sonra Aşr-ı Şerif okuyoruz. Size şu eseri tavsiye ettim. Bunu bilmiyorum aldınız mı almadınız mı fakat ben çok istifade ettim. Hala da edeceğim. Bir kısmını bitiremedim. Bir gece oturdum sabahladım. Çok güzel. Sahabe dönemiyle ilgili karışık meseleler. Özellikle Hazreti Muaviye radıyallahu anh'la ilgili, değil mi? Hazreti Ali ile arasında geçen muharebelerle ilgili bu konuyu çok karıştırıyorlar. Kıyamete kadar da sürdürecekler bunu, öyle anlaşılıyor. Allah Teala geçmişlerinize dua edin buyuruyor. Bunlar lanet ediyorlar, beddua ediyorlar. Böylece efendim bu kitapta sahabe dönemi işlenmiş. Benim size en çok tavsiye edeceğim bölüm nedir? En çok tavsiye edeceğim bölüm Hazreti Muaviye'nin faziletleri. Aa, Hazreti Muaviye'nin de fazileti mi olur? Ben size kesinlikle söylüyorum. Çok büyük bir alim, ismini vermeyeyim. Allame-i Cihan. Yani hakikaten ilmine biz pek geçemeyiz. Dedi ki ne söverim ne severim dedi. Ya bu ağır oldu ya. Şimdi bu ne söverim ne severim dediğin zaman da denge olmuyor ya. Halbuki Resulullah ne buyuruyor? Beni Allah için sevin, sahabemi benim için sevin. Sohbet hakkı var ya. En büyük alimlerin bile ayağı kaydı burada. Ne söverim ne severim. Ondan sonra dedi ki fazileti hakkında bir şey varit değil. Ancak ne varittir? Dedi la aşma'allahu batnek. Allah karnını doyurmasın hadisi varittir. Efendimiz bir kere çağırdı. Muaviye'yi çağırın bir şey yazdıracak. Gitti geldi İbn Abbas olacak dedi yemek yiyor. Biraz sonra dedi gidin Muaviye'yi çağırın gitti geldi dedi yine yemek yiyor. Biraz sonra gitti geldi üçüncü çağırdı yine geldi yemek yiyor. Resulullah da dedi Allah karnını doyurmasın. Hazreti Muaviye Efendimiz radıyallahu anh hiç doyduğunu dünyada anlamadı. Hiç. Resulullah şakadan da yapsa bir şey çıktı mı? Adama dedi bir asır yaşa, <laughs> adam yüzden aşağı yaşayamadı. Mümkün değil, yaşayacak çünkü. Aş karnen dedi, fehaşa karnen, miyete sene. Dedi Allah karnını doyurmasın. Hazreti Muaviye diyor ki hayatımda doymak nedir bilmedim. Doyamıyor Resulullah dedi Allah karnını doyurmasın. Ha şaka, yani beddua değil. Ondan sonra çağırdı, iltifat etti, katibiydi, yazıcısıydı. Şimdi o diyor ki fazileti hakkında diyor bundan başka hadis yok. Olur mu ya? Olur mu ya? İlme emanet lazımdır ya. Müsned'de var, Ahmed bin Hanbel'in var, Tirmizi'de var. Allahümme cealü hadiyen mehdiyen vehdi vehdi bihi. Allah'ım ya Rabbi onu hidayet edici yap, hidayete ermiş yap. Allimül hisab ve kihil azab. Muhasebeyi öğret, azaptan koru, muhafaza et. Neler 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 ya. Hep Tirmizi'de, Kütüb-i Sitte'de var ya. Onun dışında da Müsned'de var. Şimdi onun için bu kitabı mutlaka tavsiye ediyorum. Özellikle 6. fasıl.
Ben bunu niye diyorum? Peygamberimizin sahabelerinin aleyhine konuşulmasın. Konuşanlar var mı? Çok. Düşmanları var mı? Çok. İşte Resulullah buyuruyor, ahir zamanda sahabeme sövüldüğü zaman bildiğini gizleyen, ilmini açıklamayana Allah ve melekler lanet etsin. Bu lanetten kurtulmak için ilan ediyorum. Siz de bu lanetten kurtulmak için hiç olmazsa okuyun, bir konu açıldı mı bir şey söyleyebilin, bir kaynak gösterebilin. Dur kardeşim ağzını tut. Radıyallahu anh'te bakalım, Hazreti Muaviye'de bakalım. Muaviye babanın oğlu değil haşa. Radıyallahu anh'te bakalım. Yani ben onu sevmiyorum. Evet. Neyse, Resulullah'ı seviyor musun? Seviyorsun. Onun hatırı için sahabesini de seveceksin. Bu 6. fasılda madde madde kaç madde ben tabii tam burada efendim hesap yapamıyorum. Kaç madde sayfalar dolusu faziletler bahsi var. Bütün bu faziletlerin nesi var? Kaynakları var. Kaynaklarıyla. Kim buyurdu? Resulullah buyurdu. Kim buyurdu? Diğer sahabe arkadaşları buyurdu. Kim buyurdu? Ondan sonraki tabaka tabi'in tabakası buyurdu. Bunları mutlaka öğrenmeniz lazım. Gündemdeki bir konudur. Kıyamete kadar da gündemi bitmez bir konudur. Öyle bir konudur ki biliyorsunuz başladı, devam ediyor. Bunun cevabını bu kitapta bulacak diyorum. Özellikle 6. fasıl. Ben bunu niye diyorum? Peygamberimizin sahabelerinin aleyhine konuşulmasın. Konuşanlar var mı? Çok. Düşmanları var mı? Çok. İşte Resulullah buyuruyor, ahir zamanda sahabeme sövüldüğü zaman bildiğini gizleyen, ilmini açıklamayana Allah ve melekler lanet etsin. Bu lanetten kurtulmak için ilan ediyorum. Siz de bu lanetten kurtulmak için hiç olmazsa okuyun, bir konu açıldı mı bir şey söyleyebilin, bir kaynak gösterebilin. Dur kardeşim ağzını tut. Radıyallahu anh'te bakalım, Hazreti Muaviye'de bakalım. Muaviye babanın oğlu değil haşa. Radıyallahu anh'te bakalım. Yani ben onu sevmiyorum. Evet. Neyse, Resulullah'ı seviyor musun? Seviyorsun. Onun hatırı için sahabesini de seveceksin. Bu 6. fasılda madde madde kaç madde ben tabii tam burada efendim hesap yapamıyorum. Kaç madde sayfalar dolusu faziletler bahsi var. Bütün bu faziletlerin nesi var? Kaynakları var. Kaynaklarıyla. Kim buyurdu? Resulullah buyurdu. Kim buyurdu? Diğer sahabe arkadaşları buyurdu. Kim buyurdu? Ondan sonraki tabaka tabi'in tabakası buyurdu. Bunları mutlaka öğrenmeniz lazım. Gündemdeki bir konudur. Kıyamete kadar da gündemi bitmez bir konudur. Öyle bir konudur ki biliyorsunuz başladı, devam ediyor. Bunun cevabını bu kitapta bulacaksınız. Karşı tezleri, fazilet rivayetlerini böyle hiçbir kitapta bulamazsınız. Arapçalarda var, Türkçelerde ben görmedim. Bu kitabı mutlaka okuyarak sahabenin müdafasında geliştirin, ilminizi, seviyenizi yükseltin. En ufak bir konu olduğu zaman da Resulullah böyle buyurdu, şu sahabe böyle buyurdu. Konuşma kardeşim bu konuda, bu hususta. Ha ama bazı meseleler var. Onların da cevabını burada bulacaksınız.
Bu neden oldu, şu neden oldu, şu ne dedi, bunu. Onların da cevabını bulacaksınız. Ha ben bunları bazı sohbetlerde değindim geçen sohbette ama kısa oluyor tabii. Kitap gibi kalıcı, ilmi bir kaynak ayrı bir şey, sohbet ayrı bir şey. Burada kaynakları cilt sahibi mutlaka neye niyet edin? Allah ve meleklerinin lanetinden kurtulmaya niyet edin. İlmi açıklamaya niyet edin. Sahabenin hakkına hürmeti niyet edin. Allah da şefaatlerine nail etsin. Esas bundan kim memnun oluyor? Sahabenin sahibi Muhammed Mustafa'dır. Sallallahu aleyhi ve sellem hepimizden memnun kalacaktır inşallah. Ta ki biz onun sahabesine sövenler arttığı bir dönemde biz hakkını koruyoruz. Sohbet şerefini koruyoruz. Onun yanında bulunma hatırını koruyoruz. Onun için diyorum size, dediler ki Ömer İbni Abdülaziz mi daha hayırlıdır, Muaviye mi daha hayırlıdır? Abdullah İbni Mübarek'e sordular. Ne buyurdu? Resulullah'ın yanındayken Muaviye radıyallahu anh'ın atının burnuna giren toz Ömer İbni Abdülaziz gibi kaç tane eder? Ömer İbni Abdülaziz gibi kaç tane eder? Niye? Kimin yanında? Resulullah'ın yanında. Kimin maiyeti, kimin sohbeti, kimin yakınlığı, kimin civarı? Onun için bu konu dergide de işlenmiş bazı konular. Bu sayıda dergide de bu konuyla ilgili bilgi var. Ama Resulullah'ın ashabına sövenlerin bolca bulunduğu bir toplumda yaşıyoruz. Onun için inşallah onlara karşı bilgimizi, delillerimizi, hüccetlerimizi toplayalım. İlmi mücadele. Bizim derdimiz nedir? Kavga gürültü yok. İlmi mücadele. Bak şu eserde şu var, şu eserde şu var. Onun için aleyhte konuşman doğru değildir. Bilmediklerin var. Bu hususta ilmini tazelemen lazımdır diyerek birbirini uyarmak lazımdır. Allah bu vazifeyi yapanların dünya ahiretlerini mamur eylesin.